E, IŞİD, IŞİD olduğunu ve kap, e, Mürşit Pınar sınır kapısında bu patlama meydana geldi. Sonra Y P G ile IŞİD arasında şiddetli çatışmalar yaşandı. Tabii ki e, e, ilk kaynaklardan, yani Y P G komutanlarıyla konuştuğum kadarıyla orada üç araba, e, IŞİD üç arabayla e, şehir merkezini dolaştılar. Y P G giysisini giyiyorlardı ve halkı taramaya başladılar. Birçok sivil hayatını kaybetti bu halkı tararken IŞİD. E, e, yani tam olarak bu e, yani üç arabayla nereden geldikleri, nasıl Kobani'ye girdiklerini bir, e, kimse şu ana kadar yani net bir bilgi veremiyor. Ancak e, herkes buna Türkiye üzerinden Kobani'ye geçtiklerini, çünkü e, güney tarafında yaklaşık olarak otuz beş kilometre, kırk kilometreye kadar Y P G'nin kontrolünde ve Y P G'nin bu yol üzerinde birçok e, e, kontrol noktası vardır. Kimlik e, kontrol ediyor. Bunlar e, Kobani merkezine nasıl ulaşıldıklarını tam olarak kimse bilmiyor. Ama e, şimdi bazı yerlerde bazı yerlerde mevzilenmişler ve sivil rehineler ellerinde olduğunu söyleniyor. E, kimse tam olarak bunların sayısıyla ilgili net bir bilgi veremiyor. Şu an e, şu an itibariyle e, Kobani'nin e, Mürşit Pınar Mahallesi, e, yani batıdaki batı mahallelerinde e, bazı bir okula yerleşmişler ve orada e, Y P G onları kuşatmaya almış. Ancak orada e, onların elinde siviller olduğunu söyleniyor. E, şiddetli çatışmalar daha çok bu mahallede yaşanıyor ve en şiddetli çatışmalar da Mürşit Pınar sınır kapısının e, tarafındaki bölgeler ve Kanya Kurdan tarafındaki e, yani mahalle mahalle e, kenarlarında şiddetli çatışmalar yaşandı ve yaşanıyor hala. Yani saat beş itibariyle bu çatışmalar başladı. Ee, ancak yani e, tüm kaynaklar, herkes şu ana kadar, yani konuştuğum siviller, Y P G komutanları, e, e, herkes, e, gazeteci arkadaşlarım, herkes bunlar Türkiye üzerinden girdiklerini söylüyorlar. E, şu an Y P G uyarı yaptı, halka uyarı yaptı. Ha, e, halk kendi evinde kalmalı, dışarı çıkmamalı. Çünkü bunlar Y P G giysisini kullanıyorlar ve E, e, halk bunları fark etmeyecek. Yani Y P G'li olup olmadıklarını fark etmeyecek. Bunun için herkesin evinde kalmasını e, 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 uyardılar ve aynı zamanda kimsenin sınırdan geçip e, geçmemesi için de e, uyarıda bulundular. Yani e, hala e, çatışmalar devam ediyor. E, önümüzdeki saatlerde durum belli olacak kadar.
Peki Barzan, e, tekrarlamak gerekirse e, Türkiye tarafından geldikleri söyleniyor dedim. Böyle bir iddia var. E, tam olarak neresidir ora? Bir ikincisi, yani Kobani bir bütün olarak Y P G tarafından güvenliği sağlanmıyor muydu? Yani nasıl bir boşluk var, nasıl bir açık var? Ya da Y P G kıyafeti giymiş olmaları mı tek başına bir etkendi, bir yanıltıcı etkendi?
Güler, Güler şimdi e, yani genel olarak zaten Y P G şehir merkezlerinde kalmıyor. Daha çok şehir merkezlerinin e, güvenliğini sağlayıp sonra cephelere çekiliyor. Cepheler yani Kobani, Kobani batı tarafından yaklaşık olarak e, kırk beş kilometre, yani Cerablus yakınları, Fırat, Fırat kenarı. Yine güney tarafından yaklaşık olarak kırk kilometre Sırın, Sırın yakınlarında cephe. Ee, diğer yandan zaten Cizre'ye kadar, e, Doğu cephesi Cizre'ye kadar zaten Y P G'nin kontrolünde. Bunun için zaten Y P G genel olarak şehir merkezinde kalmıyor. Yani böyle e, böyle bir şey, böyle bir boşluk olduysa bu daha çok Türkiye sınırından e, e, geçtikleri ihtimali e, ona çıkartıyor. Çünkü yani başka bir ihtimal mümkün değil. E, yani dediğim gibi, başta dediğim gibi E, yol üzerinde Y P G'nin kontrol noktaları var, Asayiş'in kontrol noktaları var. Bunun, bunların başka bir taraftan Kobani merkezine kadar ulaşmaları imkansız. Bir de Y P G giysileri e, zaten Y P G'nin kullandığı kumaşlar olsa kullandığı yani e, IŞİD gibi bir örgüt Y P G'nin e, giysileri kolayca kendisi de yapabilir.
Evet, evet. Peki Barzan, tekrar bağlanacağız ilerleyen saatlerde. Kobani'de ne oluyor, ne bitiyor?
Güler, Güler şu, şu noktada şu noktada dikkat çek, e, dikkat çekmek gerekir.
Buyur.
E, yani daha çok siviller sivilleri hedef aldılar. Sivillere karşı intihar saldırıları, intihar saldırıları, sivilleri taradılar. Yani çünkü şehir merkezinde askerler, e, as, Y P G kalmadığı için yani daha çok siviller hedef aldı ve şu an şu anda e, birçok sivilin hayatını kaybettiğini, kaybettiği bilgiler geliyor. Tam olarak yani e, bilemiyoruz. Birçok isim geliyor. Bu isimlerden bu isimleri yayınlamak istemiyoruz. Bir yandan da halkı tedirgin etmek istemiyoruz.
Evet, peki. Peki Barzan İso, çok çok teşekkür ediyorum. Gelişmeleri almaya devam edeceğiz senden. Evet değerli izleyiciler, bu sabah sıfır beşte Kobani'ye üç araçla e, IŞİD terör örgütü üyeleri girdi. Y P G kıyafetleri giydikleri belirtiliyor. Tanıkların ifadeleri böyle. E, Mürşidiye mahallesinde bir okulun içerisindeler. Etrafı Y P G tarafından çevrilmiş ama öncesinde e, bu üç araçla hem intihar saldırısı gerçekleştirildi ve sivilleri taradılar. Tümüyle sivilleri hedef alan bir e, saldırı. Detaylar bunlar.